Aşırı Vlog kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize yeni bir videodan, yeni bir içerikten merhaba. Bugün sizlerle birlikte dert pastası yapıyoruz ve Türkiye'nin en ucuz pastasını yapıyoruz. Bence şimdi videoyu durdurup aşağı yorumlara tahmininizi belirtin. Hangi pastayı yapacağım benden önce siz tahmin edin. Çok düşünmenize gerek yok. Çocukluğumuzda herkesin yediği ucuz bir pasta, yani bu değişmez. Aslında ben bunu çok daha farklı yapmayı düşünüyordum. Ben bu pastayı içine bir sürü şeyler katıp böyle zenginleştirmeyi düşünüyordum. Dedim ki bu ekonomik koşulda neden bunu yapayım yani. Bu şekilde şimdi bunun yapıma geçeceğim. Açıkçası ben mutfak videoları çekmeyi çok seviyorum ama bir türlü şunu beceremedim. Kamerayı hangi açıdan koymam gerektiğini bulamadım. Bende çok uzun bir tripod yok. Eğer ki bildiğiniz böyle ring light'lı yüksek boylu bir tripod varsa bunu bana mutlaka yorumlardan ya da Instagram'dan DM aracılığıyla bildirebilirsiniz. Şimdi size malzemelerimi göstereceğim. Bugün alışveriş yaptım. Aslında bir giriş videosu yapmama hiç gerek yoktu. Çünkü ben zaten markette açmıştım. Ama o kısmı nasıl diyeyim, koyar mıyım bilmiyorum. Şimdi dediğim gibi malzemeleri size göstereceğim. Zaten oradan da biliyorsunuz eğer ki o videoyu başına koyarsam. Arkadaşlar gereken eşyalar, yani gereken malzemeler için Migros'a geldim şimdi. Alacağım şeyleri de göstereyim size. Hem market vlog da olmuş olsun aynı zamanda. Şimdi puding alıyorum bir tane. Buradan bir tane puding alacağım. Kakaolu var, bir tane çikolatalı var. Ondan sonra çikolatalı fındıklı var. Ben bir tane çikolatalı fındıklı alayım. Bir tane kakaolu alalım. Bir elim dolu çünkü çekemiyorum. Ondan sonra süt var evde. Ne gerekiyor başka? Hindistan cevizi de vardır. Yoksa da Getir'den sipariş veririm. Üstüne süsleme şeyleri alacağım. Ha, buradalar herhalde. Bunlar. Üstüne ne koysak güzel olur. Bir tane şu gümüşten alacağım. İçine bisküvi alacağız şimdi. Ona doğru gidelim. Bisküviler ne tarafta bilmiyorum. Ha, şurada hemen gördüm. Bisküvimizi de alalım. Aldatılan arkadaşıma yapacağım pastayı size çekeceğim. Bu arada bisküvide de indirim varmış. Ama ben bu kadar büyük paket alır mıyım bilmiyorum. 13.95 fiyatı. Evet, alırım. Şimdi bunun fiyatı 13.95. Bunun fiyatı da 6 lira 31 kuruş. Şunu almak çok daha mantıklı. Neymiş bu? Taze sütlü diyor. Çifte kavrulmuş. Çifte kavrulmuş alalım, daha lezzetli olur. Bir tane ekliyorum bundan.
Başka ne alsak? Bakalım çikolatalarda indirim varsa çikolata alalım. Saçım da bozulmuş. Saçım da bozulmuş. Çikolatalar da buradaymış. Şimdi acayip terledim ya. Bu arada sakalımı kestim. Bıyığımı da azıcık kısalttım. Nasıl olmuş sizce? Arkadaşlar kameraya nedense çok gülemiyorum ya. Benim böyle bir şeyim var. Pek gülemiyorum. Yapmacık bir insan olmayı sevmiyorum. Ama buna alışacağım. Bunu yapacağım. Bir dakika şu saçımı düzelteyim. Bayağı bir terledim. Şu arkamızdaki arkadaşlar. Şimdi ödemeye geçiyorum. Kapatıyorum kamerayı. Alacağım başka bir şey yok. Olursa dediğim gibi internetten sipariş veririm. Güle güle. Hoşça kalın. Bay bayın. Arkadaşlar 34 lira 31 kuruş tuttu. Şimdi ödemeye geçiyorum.
Lütfen kullanacağınız poşet miktarını tuşlayın ve girişe basın.
Bir tane de poşet alalım.
Miktarı onaylayın. Ödeme türünü seçin.
Kart.
İşlemi tamamlamak için POS cihazını kullanın.
Şimdi bunları poşetleyeceğim. Sonra dışarı çıkacağım, eve gideceğim. Kapatıyorum. Görüşmek üzere. Burada bildiğimiz gibi klasik petibör bisküvi var. Bu arada bu 3'müş. Ben 4'lü sanıyordum. Önceden bunlar yanlış hatırlamıyorsam 4'lüydü. Burada pasta süsüm var. Bu koysam mı koymasam mı kararsız kaldım. Kakaolu bir pudingim var. Ayrıca bir de burada çikolatalı fındıklı pudingim var. Ben bunu kullanmak istiyorum. Bunu da aldım. Belki daha sonra yine yemek istersem yine yaparım diye. Aslında ilk hedefim bu ikisini karıştırıp çok fazla yapmaktı. Ama dedim ki neden yapayım, evde kimse yok. Komşulara da verir miyim bilmiyorum. Yarın belki bir ihtimal verebilirim ama bu gecenin bu saatinde şu an saat kaç, hemen bakıyorum, size de göstereyim. Şu an saat 00:57. Umarım sesimden kimse rahatsız olmuyordur. Zaten evde kimse yok dediğim gibi. Yan tarafta direkt mutfak. Muhtemelen kimse yoktur ve rahatsız olacak biri olmaz. Rahatsız ediyorsam Merve abla kusura bakma. Ayrıyeten dediğim gibi bu pastayı yapacağım. Bunu kullanır mıyım bilmiyorum. Hindistan cevizini bile ben bu pastayı çok görüyorum. Hindistan'dan gelmiş bir cevize ne gerek var bunun içine, değil mi? Yani bana göre çok ucuz. Yani lezzetli ama şey yani böyle uğraş gerektirmeyen bir pasta olduğu için bu tarz şeyleri bunun içine ziyan etmek bana mantıklı gelmiyor. Aslında geliyordu ama ta ki TÜRKİYE'NİN EN UCUZ PASTASINI yapmaya karar verene kadar şöyle bir şeye karar verdim. Türkiye'nin enleri. Mesela daha önceki gittiğim yerler var. Buradan ulaşabilirsiniz. Hep yanlış gösteriyorum ya da bu taraftan.
TÜRKİYE'NİN EN UCUZ AVM'sine gittim bildiğiniz gibi. Şu ana kadar en çok izlenen videolarımdan biri. Bir de Türkiye'nin en ucuz pazarı Kadıköy pazarına gittim. İkisine de buradan ulaşabilirsiniz, bırakacağım. Bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Türkiye'nin en ucuz şuyu, Türkiye'nin en ucuz buyu. Bu şekilde sizlerle birlikte güzel bir seri oluşturmak istiyorum. Ayrıca bu mutfak videolarını da TayyipMutfakta olarak yapacağım. Bildiğiniz gibi ya da bilmiyorsanız benim ismim Muhammed Tayyip Çelik. Arkadaşlar şimdi pasta yapımına geçiyorum. Dediğim gibi çok zor bir pasta. Biraz beni uğraştıracak. Nasıl yapabilirim bilmiyorum. Bu arada tencere bulamadım. Çok büyük boy bir tencere kullanacağım. Yani evde yokmuş. Buna yapabileceğim hiçbir şey yok dediğim gibi. Neyse geçelim. Şimdi sütü de çıkarayım dolaptan. Başlayalım yapıma. Buralarda muhabbet etmek istiyorum. Boş boş geçsin istemiyorum video. Bu arada bu kalıpla yapacağım pastayı. Böyle aslında bununla baton kek yapıyorlar diye biliyorum ama ben bununla yapmak istiyorum. Canım bununla yapmak istedi. Neden yapmayayım yani canım istediyse. Şimdi sütü çıkarayım dolaptan. Sizi de birazdan sabitleyeceğim. Mutfağı topladım sizin için. Aslında mutfak dağınıktı. Açık bir süt var ama bayağı oldu açılalı. O yüzden yeni bir süt çıkarıyorum. Bu arada mutfak düzenleme videoları istiyorsanız aşağıya belirtebilirsiniz. Çok hani ilgili olduğum konular bunlar. Ev düzenleme, ev temizleme, dolap düzenleme. Mutlaka aşağıda bana bunu belirtin. Hem evdeki mutfak toplanmış olur teyzemin yapmadığı, hem de sizlere bir içerik olur. Bana da bir video olur. Bu arada günlük video paylaşıyorum. Lütfen emeğimi hiçe saymayın. Kanalıma abone olup diğer videolarımı da izleyip beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. İnşallah görüntüm ve sesim çok iyi geliyordur sizlere. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Geçiyorum pasta yapımına. Kamerayı sabitleyeceğim. Görüşürüz tekrar. Arkadaşlarım şimdi malzemelerimi açmakla başlayacağım. Dediğim gibi bunu kullanmıyorum. Bunu kaldırıyorum. Burada dursun şimdilik. Sütümü açacağım. Hemen tarifime bakıyorum. 500 milim 2,5 su bardağı sütü bir tencereye boşaltın. Üzerine poşet boş... Konuşamadım. Üzerine poşetin tamamını boşaltın diyor. Hemen şuradan su bardağı alalım. Bu. Bu bir su bardağı. Bu bir ölçü bardağı olabilir. Heh. Bu sütlerin kapağını da böyle yapıyorlar ya, nefret ediyorum ya. Kesin dökeceğim. Yani normalde bu süt böyle değil, ters doldurulur biliyorum ama bu süt şeyinde, şişesinde imkansız bir şey. 1, 2, şöyle küçük. Benim de canım istedi.
Evet arkadaşlar, sütümü ocağa aldım. Altını açıyorum. O değil de buydu. Altını açıyorum. Ne diyor? Orta ateşte diyor. Zaten bu çok yüksek bir ateş değil. Şuradan da hemen bunu boşaltalım. Arkadaşlar bu ürünlerin kaç lira tuttuğunu hepsini şeyden ulaşabilirsiniz. Zaten başına ekleyeceğim dediğim gibi. Oradan ulaşabilirsiniz. Bunu da açalım. Zaten açılıyormuş kolayca. Bunu da açalım. Şimdi bu ezilmemiş. Bunu kullanabilirim. Şurada dursun. Hep böyle olmak zorunda mı ya? Arkadaşlar kırık bisküvi çıktı. Bunu kullanmak istemiyorum. Bunu böyle, ama bunlar niye hep kırılıyor böyle? Heh. Tamamdır. Şimdi buradan itibaren koyacağım. Aa, bunların hepsi kırılıyor. Neyse, bu şekilde de olur, bir şey olmaz. Arkadaşlar ben pastayı şöyle düşündüm. Herkes yapıyor bu seriyi. Aldatılan, canı sıkkın, depresyondaki bir arkadaşım için yapıyorum. Öyle düşünelim. Ve gerçekten çok çabuk kırılıyor bu bisküvi. Bir tadına bakacağım. Bu arada çifte kavrulmuş olduğu için tadı çok lezzetli. Bilginize. Bu sağlam bir parça. Bunu kullanmayalım. Burada kırılan bir parçayı alıyorum. Buraya bir tane daha ekliyorum. Ay ben bunu karıştırmayı unuttum. Aa. Umarım bu hatayı bir daha yapmam, yoksa çöp olur bu yiyecek. Bu arada bugüne özel bu tişörtü giydim. Lost yazıyor. Anlamını unuttum. Diyanet İşleri'nin bana verdiği yetkiye dayanaraktan ben bu kelimenin yıkık olduğunu söylemek istiyorum. Bugün yıkık temalı bir pasta yapıyorum. Bu pastayı yaralarımı saracağına inanıyorum. Ayrıyeten bu pasta hepimize iyi gelecek. Bu konuda da inancım çok yüksek. Resmen 5 litrelik şeyde yarım litre süt şey yapıyoruz, kaynatıyoruz.
Arkadaşlar bu kaynasın. Bu kaynaya dursun. Kaynadıktan sonra kamerayı tekrar açacağım. Bunu karıştırırken geç konuşsak da olur. Şimdi ön kamerayı alacağım. Kendime göstereceğim sadece. O şekilde biraz muhabbet edelim. Videonun ilerleyen dakikalarında yine bu pastanın yapımına geçeceğimiz için orayı görmenize gerek yok. Yani bildiğiniz süt kaynıyor. Arkadaşlar bugün ben bayramlaşmaya gittim buradaki akrabalarımla. Şu an teyzem ya da annem ya da babam burada olmadığı için yani onlarla bayramlaşamadım. O yüzden beni annemin halası çağırdı. Çok teşekkür ediyorum ona bu video aracılığıyla bize çok güzel yemekler hazırladı. Bugünkü menüde şey vardı. Nohut, etli nohut, yanında pirinç pilavı. En sevdiğim ikili bu arada. Ondan sonra el açma kıymalı börek vardı. Yine ıspanaklı börek vardı. Baklava açmıştı. Çok güzeldi yemekleri. Ellerine sağlık. Buradan ona öpücüklerimi yolluyorum. Kutlamadığım, bayramını kutlamadığım kim varsa herkesin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Bugün bu video 3. gününde yayınlanacak muhtemelen. Bugün bayramın 2. günü. Bu arada bayramın ilk günü bir video çektim. Onu izleyebilirsiniz. Buradan ulaşabilirsiniz. Muhtemelen yine yanlış gösteriyorum. Bu da bayağı koyulaştı arkadaşlar. Şimdi bakayım bu eğer tamamen koyulaştıysa biraz daha koyulaşsın. Ocaktan alacağım bunu. Kaseye değil de işte bu şeye, kalıba aktaracağız. Güzelce pastamızı yapacağız. Bana gitmemi istediğiniz yerleri, mekanları, yapmamı istediğiniz içerikleri bana belirtirseniz çok sevinirim. Her videoda bunu dile getiriyorum. Yeni yeni takipçilerim olduğuna adım kadar eminim. Beni mutlaka abone olup Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu yolda hep birlikte başaracağız arkadaşlar. Ben inanıyorum. Çok güzel yerlere geleceğimi de düşünüyorum. Kilolu insanların da bir şeyler yapabileceğine herkesi ikna edebiliriz. Bu konuda örnek aldığım biri var. Melis Ateş. Buradan reklamını yapmak gibi olmasın ama o özellikle bana çok örnek oldu bu konuda. Bu arada altını kapattım. Şimdi biraz daha soğutacağım. Böyle karıştırarak bence yeterli. Aslında biraz daha mı koyulaşsaydı? Siz de bakın bir kıvam nasıl. Kıvam bu şekilde. Sizce gerek var mı yapmaya? Birazcık daha bir iki dakika daha olsun. Bu şekilde de konuşabiliriz arkadaşlar. Bizi kimse engelleyemez. Çok konuştum biliyorum ama sıkmak istemiyorum sizleri videoda.
İlerleyen zamanlarda bu ünlü YouTuber'ların çektiği içeriklerden de çekmek istiyorum, düşünüyorum. Belki bir ara yani şey gelebilir. Bir gün arabada bir gün geçirme tarzı. Bu tarz challenge videoları çekmeyi düşünüyorum. Ayrıyeten mesela 30 günlük vlog challenge yapabiliriz. Zaten her gün video atıyorum bildiğiniz gibi. Takip ediyorsanız bunu çok iyi bilebilirsiniz. Abone olduysanız ve zili açarak da her gün attığım videolara ulaşabilirsiniz. Zaten dile getiriyorum hangi günler attığım videoları. Genelde saat 3 ila 7 arasında atıyorum videoları. Mutlaka kanalımda bir video oluyor. Atamazsam da zaten bir sonraki gün mutlaka gelir. Yani en fazla 2 gün ara veriyorum videolara. Onda da çok mühim bir durum olmadığı sürece videoya ara vermiyorum. Biraz daha koyulaştı. Bence oldu. Yani daha kaç dakika kaynaması gerek bilmiyorum ama paketin üstünü tekrar okuyacağım. Bunu da bu kadar uzun sürede yapmamıştım. Kısacakmışız. Kısık bir şekilde biraz daha devam edecekmiş. İçerisine fındık koymayı çok isterdim ama gerçi bu pasta ucuz bir pasta olacağını unutmuşum. Bu ucuz bir pasta olacak, o yüzden şey koyamayız. Fındık koyamayız. Aslında doğalgazla pişirmeyip bunu güneşle de pişirebilirdim. Bunu da yazan olur mutlaka. Güneş ateşinde de pişirebilirdim. Komik olsun diye söyledim. Şaka şaka gül diye. Arkadaşlar sizlerin mutfakla arası nasıl? Mutfakta zaman geçirmeyi seviyor musunuz? Yemek yapmayı, ne tür yemekler yapabiliyorsunuz? Sevdiğiniz ne tür yemekler var? Mesela belki de yarın şu şekilde bir içerik paylaşabilirim. Makarna yapıp bunu da sizinle paylaşabilirim. Körili tavuklu makarna. Yaptığım en güzel yemeklerden biri bu arada. Zor bir yemek değil, kolay bir yemek. Herkesin yapabileceğine inandığım bir yemek. Ben bunu artık alacağım çünkü bu artık koyulaşmıyor. Nedense bilmiyorum. Bunun daha koyu olması gerek ama yani sütü de yanlış koymadım. Her şeyi doğru yaptım. Neyse arkadaşlar, ben yine direniyorum. Ben yine kenetleniyorum. YouTuber'lar durdurulamaz. O şekilde. Yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Altını kapattım, hala karıştırıyorum ama öyle pek bir koyulaşma yok. Neyse, bu içinde koyulaşır. Şimdi sizi kamerayı bu aşağı şekilde alacağım. O şekilde çekeceğim. Benim bu süreçte göremeyeceksiniz. Daha sonra dolaba kaldırırım. Bu hazırlandıktan bittikten sonra diyorum, ben bir konuşmayı unuttum, neden bilmiyorum. Biraz kitap okumam gerek, onu fark ettim. Dolaba kaldırdıktan sonra da çıkarım, yeriz, tadına bakarız, size de nasıl olduğunu söylerim. Zaten bunun kötü olma ihtimali yok. Şimdi siz dediğim gibi aşağıya alıyorum.
Arkadaşlar bu şekilde çekmeye karar verdim. En uygun açı bu şekilde. Bu da bayağı bir koyulaştı. Şimdi alıyorum bunu, buraya koyuyorum. Bu arada bunu da görmek isterseniz belki bu şekilde oldu. Çok güzel görünüyor ve acayip güzel bir kokusu var. Mutlaka siz de fındıklısından alın bence. Şimdi buradan bir kepçe yardımıyla bunu alacağım. Önce bunu sıyıralım. Şimdi buradan böyle bir kepçe alalım ve bu kadar yeterli diye düşünüyorum ilk kata. İkinci katına geçiyorum. Muhtemelen 3 katlı ya da en fazla 4 katlı olur. Bu şekilde koyalım. Sanırım birazcık şeyim az oldu. Keşke 2 paket yapsaydım. Puding. Laz müteahhitler gibi çıkıyoruz arkadaşlar zirveye. Eder. Bunu da buraya koyalım. Şimdi bir kat daha çıkacağız. Sonra son katı gelecek. Bunu da döktük mü? Şu şekilde biraz buraya, biraz şuraya. Komşuları rahatsız etmece. İnşallah bugün güvenlik gelmez eve. Şimdi son katımızı koyuyoruz. Bence yeterli. Zaten evde tekim. O yüzden babana yeterlidir. Yaralarımı sarmaya. Arkadaşlar bilmem gördünüz mü? Mezar gibi oldu. Aynı zamanda bu bir mezar pasta diyebiliriz de. Çünkü öyle de bir içerik vardı. Daha koyulaştı. Demek ki 1-2 dakika daha önce alsam hiç de fena olmazmış. Şimdi burada 1 kilo var. Şurada var. Sanki bundan alıp buna geçince bir şey değişti. İşte. Bunlar hep Amerikan'ın oyunu. Arkadaşlar pastam hazır. Bunun üstüne daha pasta tanımam. Öyle söyleyeyim. Şuralarına da yedirelim aralardan. Bu tarafına da keza. Bu da fazla gelen kısımlarını alıp üst tarafa yama yapabiliriz. Görüntü olarak biliyorum çirkin durabilir. Ama ben çok beğendim. Çok eğlendim. Şimdi dolaba gidiyor bu. Dolaptan çıktıktan sonra tekrar sizlerle buluşuyoruz. Ben kanaatimi kullanıyorum. Bunu koyacağım üstüne. Bu pasta her şeyi hak ediyor. Bu pasta her şeyi hak ediyor. Benim gibi. O yüzden ben bunun üzerine bundan serpiştireceğim. Bu pasta adına üzüldüm. Demin söylediklerim için özür dilerim. Bu pasta her şeyi hak ediyor.
Türkiye'nin en ucuz pastası bunu hak ediyor. Garibanın yüzü gülür mü? Umarım tadı da güzeldir bunun. Buna da 5 lira verdim. Prodüksiyon son yani. Bu kadar. Şimdi pastayı dolaba koyuyoruz.
2 hours later.
Arkadaşlar şimdi buzdolabını açıp kontrol edeceğim. Deminden beri yaprak dökümü izliyorum. Birkaç saattir. Soğumuş mu? Bakalım dolaba. Soğumuş. Arkadaşlar kontrol etmeye mutfağa geldim. Soğumuş mu dolaba bakalım şimdi sizlerle birlikte. Eğer ki soğumuşsa tadıyoruz şimdi. Arkadaşlar şimdi kendisi burada. Bayağı bir soğumuş. Aa, böyle bir şeyler olmuş. Bu gümüş şeylerin dışı akmış. Niye böyle olmuş ki? Neyse arkadaşlar bayağı soğumuştur. Şimdi ben bunu dilimleyip bir tabağa alacağım. Ondan sonra da sizlerle tadına bakacağız. Sonra da buraları toplarım. Şimdi şuradan bir tane tabak çıkarayım kendime. Şimdi bunu açalım. O bayağı su akmış. Herhalde şey olmuş ya, buharlanmış. Umarım içine de akmamıştır. Sanırım pişirdikten sonra direkt ağzını kapatmamam gerekiyordu. Böyle bir salaklık yapmış olabilirim. Şimdi şuradan bunu alıyoruz. Adını bilmiyorum bunun ne olduğunu. Dilimliyorum. Şimdi salona gidelim ve tadına bakalım bunun. Bu şekilde. Aa, ben pastayla şey çekilmeyi unuttum. Bak onu unuttum ben. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Ya da bir kapak resmi çekmem gerek. Onun için kapatıyorum. Tekrar açacağım kamerayı. Arkadaşlar resmimi çektim. Şimdi size de pastamı şöyle göstereyim yakından. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Evde bayağı dağınık. Şimdi tadına bakacağım. Bakalım güzel olmuş mu? Yok böyle bir şey. Fındıkla o kadar yakışmış ki. Aşırı lezzetli. Bu pasta sayesinde bütün sorunlarım çözüldü. Her bütçeye uygun. Ortalama 18-20 liraya mal edeceğiniz bir pasta. Hatta o kadar bile yok. Petibör bisküvi 6 lira gibi bir şeydi. Puding de 5 küsür. 15 liradan fazla tutmaz bu pasta. Ve rahat ben düşünüyorum şu an benim yaptığımda bir paketten daha az petibör bisküvi vardı. Ben rahat düşünüyorum bir aileyi doyurur. Türkiye şartlarında bundan daha iyisi yok. Ben buldum. Reçetesi benim. Kimse demesin ki yok işte ben yaptım. Ben bilmem ne ettim. Önce benim aklıma geldi arkadaşlar. Her neyse gevezeliği bırakıyorum bir yana. Gayet güzel tadı. İçerisinde çok küçük küçük fındık parçacıkları varmış. Ben onu fark ettim sonradan. Fındıklı yazıyordu. Gerçekten de çok hafiften fındık parçaları var. Eser miktarda. Mikroskop altında incelersek çıkabilir. Yeten tadı da güzel gayet. Üzerine koyduğum şeyler sonradan erimiş. Bu hoşuma gitmedi. Bu pastaya yakışmadı. Koyduğum o gümüş dışı gümüş kaplı şeyler hiç uymadı buna. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz merak ediyorsunuzdur tadını. Çünkü hiçbiriniz yemediniz daha önce, dediğim gibi bana ait bir pasta. Her neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu bana belirtebilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Instagram'dan da buradan bana yazabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir içerik olursa da bunu bana DM yoluyla ya da yorumlardan belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.